Yoluna vardım, can Muhammed'i aradım. Medine yoluna vardım, can Muhammed'i aradım. Onu görmekmiş muradım, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönlüm onun sevdasında. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönlüm onun sevdasında. Bilir misin gafil, ölüm nicedir, vermesi çok zordur. Ölüm acısı Azrail'in korkunç şekliyle gelir, feryadı yükseltir. Ölüm acısı feryadı yükseltir. Ölüm acısı can boğaza gelir, çıkmak istemez dünyadan yanına. Bir dostun gelmez, yalnız bırakır. Ölüm acısı yalnız bırakır. Ölüm acısı dünyadan yanına bir dostun gelmez, yalnız bırakır. Ölüm acısı yalnız bırakır. Ölüm acısı.